Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yüksek mertebeden türevi işleyeceğiz. Önce bir bazı yazımlar var, onlara bir bakalım. Arkadaşlar bu dy bölü dx bizim bildiğimiz normal birinci türevimiz. İkinci türeve baktığınızda kare olduğunu görüyorsunuz ya da çift tırnak kullanıldığını görüyoruz. Üçüncü türev bakın, dördüncü türev bu şekilde türetilebilir. Tamam. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Soru üstüne gösterelim. Şimdi fx fonksiyonumuz bize tanımlanmış. F'in türevinin 1'deki değeri 3. F'in ikinci mertebeden türevinin 2'deki değeri 6'ymış. Bize a soruluyor. Şimdi türevini almaya başlayacağız. Arkadaşlar burası nedir? A çarpı 3 çarpı x kare mi? Burası da b çarpı 2 çarpı x. Burası da 3x'in türevini 3, c'nin türevini 0. Düzenleyeyim burayı. Burası şöyle yazılsa daha iyi olur bizim için. Şimdi bana diyor ki f'in türevinin 1'deki değeri. Yazalım. 3 çarpı a çarpı x yerine 1 yazıyoruz. 2 çarpı b çarpı x yerine 1 yazıyoruz. Bu f'in türevinin 1'deki değeri ne çıkıyor cevap olarak? Bakın burada 3 yazıyor. Düzenleyelim. Burası 3a, burası eksi 2b. Bu 3'ü sağa atıyorum. Eksi 3 diye geçecek. Yani 3a eksi 2b ne çıktı arkadaşlar? 0 olarak bulundu. Şimdi ben ikinci mertebeden türevi alacağım. Bakalım hemen. Burada benim, bakın arkadaşlar, ikinci mertebeden türev alırken baz alacağım denklem şu. Bunun türevini alacağım. Unutmayın. Tamam mı? Alıyorum bakın. 3 çarpı a çarpı x karenin türevine 2x. Eksi 2bx'in türevi eksi 2b. 3'ün türevine 0. Türevini aldık. Düzenleyelim burayı yine. Burası 6ax eksi 2b şeklinde düzenlendi. Bu fonksiyonun türevinin 2'deki değerini bulalım. A çarpı 6 çarpı a çarpı 2 eksi 2b. Neymiş 2'deki değeri? İkinci mertebeden türevin 2'deki değeri 6 çıkıyormuş. Yani 12a eksi 2b eşittir ne oldu? 6 bulundu. Şimdi bu denklemleri yukarı yazıyorum. 3a eksi 2b eşittir 0. 12a eksi 2b eşittir 6. Birinci denklemi eksi 1 ile çarpacağım.
Bakın eksi 1 ile çarptım. İkinci denklemi aynen yazıyorum. Taraf tarafa topluyorum. Bakın B'ler birbirini sıfırladı. Burası 9A eşittir 6. Şuraya devam edeyim. Her iki tarafı 9'a bölüyorum. A ne demek oldu? 6 bölü 9. Bir de sadeleştirelim. 6'yı 3'e böldüm. 9'u 3'e böldüm. A ne demekmiş arkadaşlar? 2 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Çözümü sorumuzdu. Şimdi f fonksiyonumuz verilmiş. Bize 4. mertebeden türev soruluyor. Sıkıntı yok. Hemen bulalım beraber. Şimdi arkadaşlar şöyle yazayım. 3 çarpı 5 başa geçti. X'in derecesini bir azalttık. 2 çarpı 4 başa geçti. X'in derecesini bir azalttık. X karenin türevine 2x. Düzenlenmiş halinde şuraya yazayım size. 15 çarpı x üzeri 4 eksi 8 çarpı x küp artı 2x. Devam ediyorum. Şimdi de ikinci mertebeden türevini alacağım. Gerçi şunun altına yapsak daha güzel olur. Bir dakika, düzenlenmiş halini şuraya yazalım arkadaşlar. Kırmızı ile yazalım düzenlenmiş halini. 15 çarpı x üzeri 4 eksi 8 çarpı x küp artı 2x. Şurayı silelim. Devam ediyorum. İkinci mertebeden türevini alacağım. İkinci mertebeden türevini alırken bu kırmızı olanı dikkate almam lazım. 15 yazıyor. 4 başa çarpma olarak geçti. X'in derecesi biliyorsunuz bir azaldı. 8 yazıyor. 3 başa çarpma olarak geçti. X kare. 2x'in de arkadaşlar türevine 2. Tekrar düzenleyelim. Burası ne yaptı? 60 çarpı x küp eksi 24 çarpı x kare artı 2 yaptı. Şimdi sırada buradan devam ediyorum. Üçüncü mertebeden türev var. Şimdi 60 var zaten. 3 başa çarpma olarak geçti. Burası ne oldu? X kare. 24 zaten var. 2 çarpma olarak geçti. X üzeri 1 ya da x diyebilirsiniz. Aynı şey. 2'nin türevine 0. Düzenlenmiş halini yazalım. Burası 180 çarpı x kare eksi 48x mi? Devam edelim. Bize dördüncü mertebeden türev soruluyor. Burada artık 4 yazıyoruz.
Şimdi arkadaşlar 180 var. İki başa çarpma diye geçti. Derecesini bir azalttık. Eksi 48x'in de türevi ne? Eksi 48. Düzenlenmiş halini yazalım. Ve buradan ne olmuş oluyor? Cevabı bulmuş oluyoruz. 360x eksi 48'miş. Bu fonksiyonun 4. mertebeden türevi. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şimdi bakın güzel bir sorumuz var. Şimdi fx fonksiyonu verilmiş ve bu fonksiyona dikkat edelim. Bu fonksiyon arkadaşlar 7. dereceden. Nereden anlıyorum? X'lerin üstündeki en büyük sayı 7. 7. dereceden bir fonksiyon var karşımızda. Bize bu fonksiyonun 8. mertebeden türevi soruluyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim, sonra da çözümünü göstereceğim. Fx fonksiyonu 7. dereceden bir polinom olduğuna göre, bir fonksiyon olduğuna göre 8. Dereceden türevi 0 olur. Nasıl yani? Şöyle bir örnek verelim. Fx diyorum. X kare. Gördüğünüz gibi. Mesela ben size diyorum ki şöyle yazalım. Bunun arkadaşlar ikinci mertebeden türevini soruyorum. Yazdığım sorunu. Bulalım. Birinci mertebeden, birinci yani türevi pardon. X karenin türevi neydi? 2x. Bu birinci türevi. İkinci mertebeden türevi 2x'in türevi neydi arkadaşlar? 2. Değil mi? Güzel. Derece ile benim sorduğum mertebe eşitse türevi ne çıkıyor? Sabit bir sayı. Ama ben size aynı soru için, bakın bu soru için, x kareli soru için bunun üçüncü mertebeden türevini sorsam, arkadaşlar devam ediyorum bakın. 2x sabit bir sayı, x'e göre türevi ne? 0. Değil mi? Yani buradaki dereceyle benim sorduğum mertebe gördüğünüz gibi benim fonksiyonumun derecesi mertebeye göre daha az. O zaman ne çıkıyor cevap? Üçüncü mertebeden türevi ne çıktı? 0. Aynı o şekilde o mantık düşünürsek bu fonksiyon 7. dereceden, yani polinom ne 7. dereceden, o zaman biz 8. mertebeden türev sorduğumuza göre cevap ne çıkacakmış? 0 çıkacak. Tamam. Güzel bir soru. Bilgi sorusu ama güzel bir soru. Devam edelim.
Fx fonksiyonu verilmiş ve f'in ikinci mertebeden türevinin eksi 1'deki değeri 0'mış, a soruluyor. Şimdi arkadaşlar türevini alacağım önce. Türevini alırken burada bir çarpma işlemi olduğunu görüyorum. Bu birinci fonksiyon, bu ikinci fonksiyon gibi düşünün. Şimdi iki fonksiyonun çarpımının türevini uygulayacağım. Şuranın türevini alıyorum. 2 çarpı x eksi a üzeri 1 çarpı parantezin yani x eksi a'nın x'e göre türevini alırsak ne? 1. Sonra da ikinci parantezin aynısı. Artı, şimdi bakın ikinci parantezin türevini alıyorum. Yani x artı 1'in türevi 1. Sonra da birinci parantezi aynen olduğu gibi ne yapıyorum? Yazıyorum. Burayı biraz düzenleyelim sadece. Yani çok da düzenlenecek bir şey yok ama bakın sadece şöyle düzenliyorum. Çünkü bana ikinci mertebeden türevinin eksi 1'deki değeri verilmiş gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci mertebeden türevini alalım. Şimdi arkadaşlar burası birinci fonksiyon, burası ikinci fonksiyon gibi düşüneceğiz. Çünkü burada bir çarpma işlemi var gördüğünüz gibi. Yapalım. 2 çarpı x eksi a'nın türevi ne? Arkadaşlar x eksi a'nın türevi 1. Sonra da diğer parantezi yazıyorum. Artı, devam edelim. X artı 1'in türevini 1. Tabii ki buradaki 2'yi unutmayalım. 2'miz de var. Onu da yazalım. Pardon, önce 2 yazalım. 2 çarpı x artı 1'in türevi ne? 1. Sonra da diğer ilk parantezimizin aynısı. Devam ediyorum. Aradaki artıyı aynen yazdım. Şimdi arkadaşlar bu kısmın türevini alacağım. 2 başa geçer biliyorsunuz. Üzeri 1 yazdık. Parantezin için yani x eksi a'nın türevine 1. Düzenleyelim burayı güzelce. Bakın 2 var, x artı 1. 2 var, x eksi a artı 2 var, yine x eksi a. En son düzenlenmiş halinde şunu görüyoruz. Burayı aynen yazdım. Arkadaşlar x eksi a'dan burada 2 tane, burada da 2 tane olduğuna göre kaç tane var? Gördüğünüz gibi 4 tane var. En son düzenlenmiş halini yazdık. Ne diyor bana? Bu fonksiyonun ikinci mertebeden türevinin eksi 1'deki değeri, yani x yerine eksi 1 yaz diyor. Yazalım.
X yerine eksi 1 yazıyorum bakın. Bu değer kaçmış? 0'mış. Şimdi arkadaşlar burası 0 yaptı. 0 ile 2'yi çarptık yine 0. Buraya bakalım. Eksi 4 görüyorsunuz. Eksi 4a eşittir ne? 0. Eksi 4 solda kalsın. Eksi 4a'yı da sağa atalım. Her iki tarafı 4'e bölersek a'yı ne buluruz? Eksi 1 olarak bulunur. Gördüğünüz gibi sadece bol bol işlem yaptık. O kadar. Devam edelim. Fx fonksiyonu verilmiş. Fx'in türevinin 1'deki değeri 7. İkinci mertebeden türevinin eksi 1'deki değeri 4 verilmiş. Bize a artı b toplamı isteniyor. Buluruz. Önce bir türevini alalım. 3 çarpı a çarpı x kare. 2 çarpı b çarpı x. Eksi 6x'in türevi eksi 6. Eksi 4'ün türevine 0. Şimdi türevinin 1'deki değeri. X yerine 1 yazıyoruz. Düzenlersek burası 3a, burası 2b, eksi 6. Türevinin 1'deki değeri ne? Bakın burada 7 yazıyor. En son düzenlenmiş hali nedir? Eksi 6'yı karşıya atarsanız 7, 6 daha 13 mü yaptı? Böyle bir denklem elde ettik. Şimdi arkadaşlar birinci türevini görüyoruz. İkinci mertebeden türevini alalım. X kare, bakın 3a var zaten burada. 2 başa geçer. Burası ne olur? X olur. 2b x'in türevine 2b, eksi 6'nın türevine 0. Burayı düzenlersek 6a x artı 2b demek. Peki bu fonksiyonun ikinci mertebeden türevinin eksi 1'deki değerine bakalım. 6 çarpı a çarpı eksi 1 artı 2b. Cevap olarak kaça eşitmiş? 4'e. Yani burası eksi 6a artı 2b eşittir 4 demek. Buradan da bir başka denklem bulduk. Şimdi bakalım denklemleri alt alta yazalım. Diğerine yazıyorum. Şimdi bana a artı b soruluyor. İkinci denklemi eksi 1 ile çarpacağım. Birinci denklem aynen kalsın. İkinci denklemi eksi 1 ile çarpıyorum. Eksi 1 ile eksi 6a'yı çarptım. 6a. Eksi 2b eksi 4 yaptı. Taraf tarafa topluyorum.
2b'ler birbirini sıfırlar. Burası 9a yaptı. Burası da 9 yaptı. Her iki tarafı 9'a bölerseniz a'yı kaç buluruz? A'yı 1 buluruz. Şu denklemde de yerine yazalım. 3 kere 1 artı 2b eşittir 13. Yani burası 3 artı 2b eşittir 13. 3'ü karşıya atarsanız 13'ten 3 çıktı 10. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde b'yi kaç bulduk? B'yi 5 bulduk. Bize a artı b soruluyor. 1 artı 5'ten cevap ne çıkar? 6 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.